Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, mangal tadında fırında kanat yapacağız. Malzemelerimizle başlayalım isterseniz. İlk öncelikle biz kalabalık olduğumuz için iki kilo kadar kanadımız var burada. Ondan sonra sıvı yağımız var yeterli miktarda. Göz kararı yani. Burada da baharatlarımız var. Pul biber, karabiber, ben köri kullandım birazcık. Toz biber ve tuz. Burada ise salçamız, iki diş sarımsak ve yoğurdumuz var yeterli miktarda. Bunları da közleyeceğiz arkadaşlar başka bir e, tepside. Soğan var burada, mantarlarımız, kırmızı acı biber isteğe bağlı, yeşil biber ve domates. Şimdi yapım aşamasına geçelim isterseniz. Evet, şimdi sıvı yağımızı dökmekle başlayalım. Biraz ben fazla kullanacağım çünkü kanat bayağı var. Yeterlidir. Burada baharatlarımız döküyorum. Sarımsaklarımızı ezeceğiz. Buraya da salçamızı, yoğurdumuzu alıyorum. Sarımsakları da ezip hemen geliyorum. Sarımsaklarımızı şöyle bir ezici yardımıyla eziyorum. İki diş sarımsağımız vardı. Şöyle. Sarımsak çünkü çok güzel bir tat veriyor. Şöyle şu şekilde alalım. Ve karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Koyu bir kıvamda oluyor zaten. Bunu bir iki dakika kadar karıştırdıktan sonra en azından yoğurt olduğu için kesilme olmaz içerisinde. Böyle karıştıracağım. Evet, böyle güzel bir kıvam alıyor. Sosun zaten kokusu <laughs> şu anda yeterli, çok güzel kokuyor. Şimdi bunları iyice özleştirdikten sonra kanatlarımızı içerisine atacağız. Dinlendirebilirsiniz, isteğe bağlı. Biz hemen yapmaya karar verdik. Onu şimdi şöyle çırpıcımı bir kenara alayım. Şöyle kanatları aslında hepsini de atabilirim ama şöyle tek tek atsak, yedirsek daha iyi olur yeterli miktarda. Şöyle atalım. Kanat miktarı bizde çok olduğu için e, şimdi ben iki posta. Evet arkadaşlar, iki postada yapacağız kanatlarımızı. Şimdi buradan birazcık daha üzerine ilave edeceğim. Bütün kanatlarımızı sosa bulayacağız ve fırına atmaya çalışacağım. Şöyle hepsini alacağım. Evet, tavuklarımızı karıştırdık. Gördüğünüz gibi şimdi fırın tepsisine diziyoruz. Şu şekilde. Ben iki tepsi yapacağım çünkü alt tarafta közlenecek olan ürünlerimiz de var. O yüzden birbirlerine geçmesinler diye bu şekilde yapacağım. Şöyle şunları da yapalım.
Şu şekilde hepsini diziyorum. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi fırın tepsimize tavuklarımızın hepsini dizdik. Şimdi bunu önceden ısıtılmış yüz seksen derece e, fırınımızda pişirmeye başlayacağız. Alt üst çevirebilirsiniz. Zaten e, bir kırk dakika sürmez olması. Kontrollü bir şekilde pişireceğim arkadaşlar. Şimdi garnitürlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ben mantarlarımızı da bu şekilde soyduk. Kabuklarını çıkardık. Bunları dizeceğim. Üzerine hiçbir şey koymayacağım. Yani köz tadında olsun diye. Şu şekilde mantarlarımızı dizdikten sonra hemen soğanlarımızı ve biberlerimizi de koyacağım. Şimdi biberlerimizi şöyle biraz uzun oldukları için ikiye bölelim. Bunlar acı biber. İsteğe bağlı demiştim videomuzun başında. Normal sivri biberimiz de var yeşil olarak. Onları da ekleyeceğim. Şu şekilde. Şu şekilde. Son biberimi de alıyorum. Sonra soğan ve domateslerim var. Domatesim böyle hemen piştiği için ikiye bölüp de koyabilirim. Şöyle. Şu şekilde yapalım. En sonunda soğanlarımızı şöyle dörde böleceğim ben. Çok böyle erisin istemediğim için dörde bölüp şu şekilde şöyle aralara da serpiştirebiliriz. Üzerine sadece birazcık tuz ekleyeceğim. Çok böyle tuzsuz olmasınlar diye başka hiçbir şey eklemeyeceğim. Evet, şimdi tuzumuzu da şöyle biraz serpelim. Çok fazla olmamak kaydıyla. Evet arkadaşlar, bu tepsimiz de hazır. Şimdi bunu da közlemek için fırına veriyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kanatlarımız nar gibi kızardı. Yanında salatamız, pilavımız ve domates biberlerimiz de var. Menümüzü beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.